Gelin oturun.
Bezirem, gene teşekkür et Serdar.
Ne, bu ne
Çağır canları.
Roma
Tamam neyse namu.
Bunu çiğneye.
Görüntüyü tesane tabii. Ya.
Bana da getir.
Seçin cari kızı şeker var. Koli bana ne ki halım bu erkek geç.
O zaman ki dozan minin mege xarj me için. Vakta koyun. Yani navede çi?
Hazır kayda koydu. Zaten.
Canı.
Nudame.
Sevgili gençler, zor koşullardaki mücadeleniz, satranç sevginiz haberlerde gördüğümde işte benim ülkemdeki güzel çocukları, işte bizim geleceğimiz dedim. Hayat tesadüflerin getirdiği nice güzellikleri saklıyor içinde. İstedik ki bu tanışma adım adım büyüyerek, çoğalarak devam etsin. İstedik ki satrançlar yepyeni bir dünyaya adım atmanıza vesile olalım. Bu spor öyle bir spor ki geleceğimizi de bugünümüzü de aydınlatıyor. Hayalleri, hedefleri büyütüyor. Sayısız gencimiz müthiş mücadelesi, sayısız başarı, sayısız madalya, sayısız grup tablosu var. Bu sporda ve bu spor sayesinde değişen sayısız hayat. Eğer siz de dilerseniz Türkiye'nin en gözde ve en çok ilgi duyulan satranç sporunun birleştirdiği bu büyük ve güçlü satranç ailesi aktif bir sporcu olarak katılımınızdan mutluluk duyarız. Bu ülke